19 Mayıs etkinlikleri çerçevesinde düzenlenen Kurtuluşa İlk Adım İzcilik Kampı başladı. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında 15-20 Mayıs 2023 tarihleri arasında Kurtuluşa İlk Adım İzcilik Kampı düzenlendi. Canik Doğu Park'ta devam eden izcilik kampının açılışı 16 Mayıs Salı günü yapıldı. Samsun Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci'nin katıldığı açılış töreni, yapılan bayrak töreni ve temenni konuşmalarıyla gerçekleşti. Düzenlenen kampta yaklaşık 500 izci yer alacak. Her bireyin izcilik eğitimi alması gerektiğini söyleyen Dereci, izcilikte olan disiplin ve eğitim her çocuğun, her bireyin kesinlikle hayatını olumlu yönde etkiliyor. Bu nedenle izcilik faaliyetleri önemli. Samsun'daki kampımıza farklı illerden gelen tüm liderlerimize ve izcilerimize hoş geldin dileklerimi iletiyorum dedi.